Her taraftan.
Türk,
İsmi ne o örgütün ismi ne? Yani o şeyin, bu teşkilatın ismi.
yani çok ciddi bir e, iddia bu.
E, tabii tabii. Bir dakika söyleyeceğim. Blood Bank diye bilinir. Almanya, Almanya'da yani. Merkezi dediğim gibi Köln'de. Şimdi burada ne yapılıyor? Burada yapılan başka bir şey var. Oradan D N A'lar çıkartılıyor ve kim hangi bölgede nasıl yaşıyor? Türkiye'de de biliyorsunuz bir dönem büyük bir kan toplama işi oldu. O sırada bir bakan bey bunu engelledi gitmelerini falan, sonra gönderildi tekrar vesaire. Şimdi D N A'larını çıkarttığınız zaman daha sonrasında dikkat edin, Türkiye'de propagandalar başladı. Aslında Karadeniz bölgesi Pontuslularındı. Şurası Ermenilerindi. Burada Kürt var ama o öyle değil de böyleydi şeklinde yayınlar başladı ve hep bunlar kişileri kan temelinde ayırmaktan ileri geldi.
Anadolu'nun içi karışmıştı. Tabii.
Ve ondan sonra şehir isimlerinin değiştirilmesi meselesi geldi. Ondan sonrasında mesela Trabzon bölgesine gönderilen bir Alman vardı. Eski Trabzon köylerin isimleri, eski isimlerinin yeniden verilmesi. Bunlar yo bakın gayet basit.
Nasıl böyle bir güç e, orada böyle bir şey yapabilir?
Ee, şeyde e, antropolo antropolojide o e, evet aynen aynen aynen
Yani tapınak şovalyeleri kalkıp Trabzon'a veya ne bileyim Rize'ye gidip böyle bir şey yapabilir mi?
Tabii.
aynen tabii. Bakın şöyle bir şey şöyle bir şey söyleyeyim.
Yapıyorlar zaten. Yapabilir mi? Yanlış bir şey.
Antropolojide okuyan iki kız öğrenci bulursunuz. Bir burs verirsiniz. Bitti. Kızım yapacağın tezin senin, senin tezin, çalışma tezin Karadeniz bölgesinin köylerinin eski adları.
Peki bu araştırmayı öncesinde kan alarak o bölgede böyle bir şey olduğunu e, kendilerine ait veya işte kendi çalışmalarını ortaya koyuyorlar ve projelerini koyuyorlar ve sonrasında uygun.
Bitti. Yapıldı, bitti. Kendi projelerine uygun. Projelerine uygun.
Daha sonrasında
Demek ki tapınak
Mu değil mi?
gidiyorlar bu burada tabela koyup buranın ismini değiştiriyorlar.
şövalyeleri faaliyetteymiş yani.
Hayır, ismini değiştirmiyor. Diyor ki gidin eski ismini bulun, çıkartın yerlerini.
Oraya koyun.
Sonrasında biz bunu talep olarak getireceğiz. Türkiye'de de birileri kalkıyor anında.
Bu yapılmış bir şey mi araştırmalarınızda?
Hepsi, hepsi, hepsi bunlar hepsi
Var var. Hepsi var.
Çok ilginç.
biz ya bizzat meclise getirttim ben bunu. Yani mecliste e, sağ olsun milletvekilleri meclise getirttim ben bunu. Mecliste soru önergesi olarak geldi.
Peki o zaman şu anda sizin söylediğinize göre bizlerin şu
Bunların hepsi yani yaşandı.
Erdinç Bey, bunları söylediğiniz için çok teşekkür ederim ben.
anda Sayın Karnas, Sayın Karnas bir saniye bir soru soracağım.
Evet.
Ee, sizin söylediğiniz o zaman bu ülkede, kendi ülkemizde yaşayan ve kan veren herkesin D N A'sı o zaman tapınak şövalyelerinin elinde.
Çok önemli bir şey söyledi.
Hayır, tap, sadece tapınakçıların değil, tapınakçılar bunun merkezi ama o kanların toplanarak böyle iki yüz bin,
Kime hizmet etmek?
İşe yaramayanları satıyorlar mı?
üç yüz bin.
Yok yok, satmak için değil bunlar.
Hayır, hayır, hayır. Pardon, nasıl bunu biraz galiba bir ben anlatamıyorum galiba.
Genetik harita
Yok anlıyorum da
Benim,
çıkarıyorlar.
şimdi burada bir topla az önce
Genetik harita.
benim, benim dediğim, benim dediğim bütün satılıyor.
söylediğinizde evet satılıyor dediniz.
Orada mesela kan ihtiyacınız var. İstanbul'da nasıl var kan satıyorlar?
Evet.
Kan ihtiyacınız var. Acil kana ihtiyacınız varsa gidip oradan alabilirsiniz.
Gidip oradan alıyorsun.
Aytunç Bey bu ama bu iddia resmi kurumları da zor durumda bırakmaz mı?
Aslında Aytunç abinin demiş olduğu,
Hayır hiç. Bakın bizimkiyle.
Yani mesela cevap hakkı doğabilir, isterse bağlanabilirler tabii.
Ha, isteyen bağlansın.
Hı hı.
Bakın bu meclise getirdik bunu biz. Meclise gelirken hayır mecliste de söylendi.
Peki nasıl kabul gördü mü?
Dendi ki efendim işte gidenler geri geldi. Onlara yapılmadı vesaire. Bu şehir şehir isimlerinin değiştirilmesi.
şimdi aslında Ömer bilim adamısın sen. Şöyle gidelim. Bu işlerde önemli olan sır, iletişimi yönetebilmek için ne yapacağız sırrı.
Evet.
Şimdi sen bilim adamısın. Ben Türkiye'nin herhangi bir bölgesinden kanları topladım. D N A'ları da çıkarttım.
Evet.
Evet.
Dedim ki bunlara, buradaki yerleşik halk kimi Kafkaslardan gelmiştir, oradaki D N A ile birleşiyor.
Evet.
Kimi de atıyorum isimlere gerek yok.
Evet, evet.
Kimi de işte güneyden gelmiştir.
Bilmem nereden gelmiş.
Hani şey ırkçılık yapmayalım burada. Hı hı. Diyorum ki bu halkın şeyi D N A'sı gerçekte budur. Şimdi dedim mi? Raporladım. Bu gerçektir değil mi? Diyebilirim bunu.
Bu Avrupa Birliği'ne gidiyor, unutmayın.
Evet.
Diyebilirim değil mi Ömer?
Şimdi
Dedim. Şimdi bak bunu yönetiyorum. İki gün sonra diyorum ki ya ey o halk, siz aslında busunuz.
Siz o değilsiniz ki busunuz.
Busunuz. Şimdi burada aslında en önemli şeylerden birisi entropi durumları. Hani iki, ilk otuz altıya geldim Aytunç abi yüz sekizden.
Ya, evet. Evet, evet.
Entropi yani bildiklerimizi değiştirmek üzere bir sistem kuruluyor. Buna ne diyoruz? İletişimi yönetiyoruz. Diyoruz ki bugün işte aynı şeyi söylemiyorlar mı? İsa diye bir şey yoktur.
Biz de negentropi yaparız Ertan.
Tabii.
Peki
İsa diye bir şey yoktur. Hatta bir önce bir önceki programda sizle Hazreti Muhammed'le ilgili hani e, garip garip evet yaşamıştır yaşamamıştır.
tövbe haşa. Yani tabii e, halbuki hepsi yaşamıştır. Evet, maalesef o tür iddialar geçmişte mesleksiz iddialar olmuş yani.
Şimdi bakın. Bakın bunun gibi bu kan meselesi de bu kan meselesi de bir gün daha gelmemiş olabilir önümüze.
Hazreti Muhammed de yaşamıştır, Hazreti İsa da vardır, yaşamıştır işte.
Ama bir gün muhakkak gelecek. Ama Türkiye'nin atıyorum doğusunda bazı yerlerin isimleri değişmeye başladı. Bu da bundan farklı bir şey değildir. Eğer bilgi topluyorsanız bunun bir amacı vardır ve muhakkak bir gün kullanırsınız.
Evet.
peki ben hemen Karnas'ı e, sormak istiyorum. E, şimdi tapınak şövalyelerinin kendi ritüelleri vardır. E, sizce bu ülkede siz neotik olarak baktığınız için Mehdi'yi, yani beklenen Mehdi'yi arıyor olabilirler mi Sayın Karnas? Kan örneklerinden.
Ya beklenen Mehdi falan yok, tamam mı onların hikayesinde. Onların, onların hikayesinde Titanlar var. Yani yarı tanrılar var. Kendilerini bir grup insan, on on iki kişi Titan konumuna getiriyor. Ölümsüz insanlar. Yani müthiş süper insanlar bunlar. Zaten süper insanlar falan yaratılıyor. Şimdi zihin şu yönde değiştiriliyor. Bakın Geç, işte insanlar tabii tarihi çok iyi bilmiyor.
Bir dakika bir dakika, süper insanlar neresi yaratılıyor Allah aşkına?
Tarihi,
Yani öyle bir şey söylediniz ki süper insanlar kimi yaratıyor tövbe
tarihi, tarihi çok iyi bilmek lazım. Şu yönde bilmek lazım.
Kim,
aşağıya?
Bir dönem bu
Yok böyle bir şey.
kimlerdir bir de onu soralım.
dünyaya hermetizm hakim olmuştur.
Süper insan diye bir şey şu anda dünyada yok.
Bir dönem, bir dönem,
Ne tıbbi
Bu çalışmalar var mı Sayın Karnas?
bin, bin, bin yılında, bin, bin, bin yılında,
Böyle bir çalışma, süper insanlar kimdir?
yok öyle bir şey.
iki yüz sene, iki yüz sene boyunca bunu, bu dünyaya hermetizm, yani alşemi denilen sistem hakim olmuştur. Daha sonra Orta Çağ'dan sonra düzen değişmiştir. Bir kere daha insanların zihni değiştirilerek yeniden o dönem getirilebilir. Bundan dolayı kan bankalarının kurulması, başka bankaların kurulması, zihin bankalarının kurulması, zihin transferleri, yani benim iddiam şudur. Bir grup insan dünyanın geri kalanını köleleştirmek istiyor ve bunun için de önce zihinleri elden geçiriyorlar. Zihinleri çeşitli yöntemlerle kendi istedikleri profil haline getiriyorlar. Yani nedir? Maymunsu insanlar. İradesi olmayan, düşüncesi olmayan, yargısı olmayan, sadece eline verileni tüketen, üreten, duran bu kadar insanlar. Ve manipülasyona çok açık.
Evet, ben Sayın Sayın, Sayın Karnas.
Bunun adı da şudur. Tapınak tipi modellemedir bu. Tapınak tipi.
Evet.
Günümüzdeki o alışveriş merkezleri var ya, onlar bile
Ya
Evet, ben
tapınak tipi modellemelerdir.
alışveriş merkezleri nereden çıktı şimdi onun?
şimdi alışveriş merkezleriyle Sayın Altındal'a az önceki
Ya alışveriş merkezleri
Bile dedim, bile bile.
sorum, Sayın Karnas, az önce size sorduğum soruyu e, Sayın Altındal'a sormak istiyorum.
O da onun da sistemi var.
Siz soruyu biliyorsunuz zaten. Böyle bir şey olabilir mi? Yani özel bir kişi aranıyor olabilir mi bu kan örnekleriyle ilgili?
Özel bir kişi mi?
Yok, ben
Öyle
Nasıl?
zannetmiyorum öyle.
özel bir şahsiyet, bir Mehdi olabilir mi?
Nasıl? Olur mu öyle şey canım? Özel bir kişi diye, özel bir kişi ne demek ya?
Şahsiyet.
O da belli değil. Yani
Mavi kanlı falan bir şey yani.
Şimdi burada amaç,
Mehdi
<laughs> yani
şimdi
falan gibi.
öyle bir şey.
sadece sizi bakın burada bir amaç sizin söylediğinize göre diyorsunuz ki Trabzon'un bir ilçesinde işte veya bütün Karadeniz bölgesi.
Ha. Ha. Bir ilçesi değil, bütün Karadeniz bölgesi. Ha.
Şimdi burada bir amaçtan bahsediyorsunuz.
Evet, siyasi bir amaç.
Sadece amaç bir midir? Yani ikinci, üçüncü, tamam ikinci ve üçüncüleri var mıdır bu amaç?
Siyasi bir amaç. Evet. Olmaz mı canım? Bir, bir tek olur mu?
Ne mesela bunlar?
Şimdi bakın, diyelim ki Karadeniz bölgesinde biz bir araştırma yaptırdık.
Neler mesela?
Antropolog olmak isteyen gençlere. Bunlar da gittiler, dediler ki efendim şu köyün adı şöyle geçiyor ama aslında bu köy öyle değil. Bu köyün adı şu, eski adı şu.
Tamam.
Güzel. Ondan sonrasında benim yapacağım bir iş var. Ben burada, bu topraklarda gözü olan adamım diyelim.
Hı.
Yapacağım iş şu. Zaten orada yaşayan insanlar da onların dedikleri gibi değil. Onlar da böyle diyorum. Belgeniz diyorsunuz. Buyurun kan örnekleri diyorum.
Ve de reel.
Anlatabildim mi durumu? Hem de gerçek bunlar.
Bir, bir üstüne çıkalım, bir üstüne gidelim.
ama şu, bir şey daha özür dilerim, çok bir ekleme bulacağım bu genetikle ilgili.
Şimdi, şimdi ha.
Mesela e, her gen, yani bu kan grupları, kanlardaki genetikten, D N A'dan bu bölgeye ait olduğu söylenebilir mi?
Mesela mavi göz, bunu daha önce açıkladım yani. Mavi gözün kaynağının neresi olduğunu söylesem çok şaşıracaksınız.
Evet.
Tüm dünyadaki, Amerika'daki, Avrupa'daki mavi gözlerin kaynağının Karadeniz bölgesi olduğunu, yani Karadeniz'in çevresi olduğunu iddia eden çok önemli bilim adamları var. Mesela Danimarkalı bir meşhur bir profesör vardır.
Benim araştırmalarımda Kırgızlar çıkıyor.
Evet ama bu son dönemde, hatta bunun on iki bin yıl önce bir işte şunu da söyleyelim, bir mavi göz pigment eksikliğidir aynı zamanda.
Evet, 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 evet.
Kahverenginin dışında bir pigment eksikliği olur mavi göz. Bu bir iddia. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani direkt olarak bu adam şuradan gelmiştir. Bu adamın kökü aslında tamamen şuraya dayanır demek tabii ki bazı iş ipuçları bulursunuz.
Küçük bir olasılık bile olsa kuşkudan daha önemli hiçbir şey yok.
Evet, küçük bir olasılık bile çıksa, evet yani aynı gen Amerika'daki adamda da var.
Bak şimdi. Şimdi Türkiye eski dönemlere dönelim.
Türkiye'deki e, Karadeniz'de de var.
yetmişli yıllara geldik. Türkiye Yunanistan'la kavga ediyor. Kafa kafaya Kardak kıyalıkları filan zart zurt işte Kıbrıs Mıbrıs bir şeyler. Ha, bütün senaryoları yazın. Bizim Süleyman arkadaşımız da dedi ki ya ben işte bu Yunanlılar filan fişmekan işte eninde sonunda hani kendi Türklüğünü ortaya koyacaksın. Ben de sana dedim ki ya sen de biraz Yunanlılık var. Direkt seni düşürdüm oyundan. Kafanı karıştırırım. Yani Aytunç abinin dediği olay çok önemlidir orada. Bunu herhangi bir bilginin, asıl cümle bu, kimin tarafından kullanılacağı önemlidir.
Evet, ama ben bu tür oyunlara gelmeyeceğimizi düşünüyorum. Yani şu Anadolu topraklarında yaşayan insanlar birbirlerine kenetlendiğini, aynı toprak.
Ya şimdi yok bu, bu tabii ki öyle bir şey ama eninde
Peki
Yani o tür oyunlara
sonunda şöyle bakmamız lazım.
şimdi bir, bir, bir soru sormak istiyorum ben.
Bunların hepsinin doğru olmakla birlikte eninde sonunda kullanıldı.
Ömer sen, sen öyle zannet.
Şimdi bir,
Kurulmuş olan kaç tane dernek var biliyor musunuz?
evet.
anlamadık.
Kaç, kurulmuş olan kaç tane dernek var o bölgelerde?
Kurulmuş olarak kaç tane dernek verdi?
Yani binlerce,
Kurulmuş olan kaç
Çok vardır.
binlerce
tane dernek var?
Çok
dernek olabilir.
Laz Derneği, Pontus
dernek vardır tabii.
Evet.
Derneği bölünmüşler zaten şimdiden.
Yok yok, şimdi öyle söylemeyelim, bölünmüş demeyelim de.
Şimdi ben ben sayın, bir saniye Sayın Karnas, ben Sayın Altındal'a bir, bir soru sormak istiyorum.
Var ama maalesef var, maalesef var.
Şimdi bunları da söylediniz. Ee, şunu söylemek istiyorum. Amerika ve Avrupa e, halifelik istedi mi?
Of, bak nereden nereye geçtik. Nereden nereye geçtik şimdi? Bir defa e, halifelikle hilafeti birbirine karıştırmayalım.
Karıştırma.
Yani hilafet zaten tamam.
Tür, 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 bir dakika, bir dakika. Şimdi hilafet diye başka bir olay var. Halife diye de bir şahıs var ortada. Kendisine halifelik unvanı verilmiş bir kişi var.
Evet.
Türkiye'de yaşanan benim anlattığım olay şu. Ben diyorum ki Türkiye'de yaşa, yaşanan olaylarda bir şahsa verilmiş olan halifelik unvanı alınmıştır geri.
Ben okumuştum çünkü bunu. Evet.
Yani Abdülmecid Efendi. Ve kendisi de yurt dışına sürülmüştür. Dolayısıyla hilafet değil o. Hilafet burada duruyor.
Hilafet.
Makam olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Büyük Millet Meclisi'nin manevi şahsiyetinde mündemiçtir diye yazıyor.
Hilafet durmaktadır. Tabii.
Dolayısıyla hilafet başka, kaldırılmış olan Evkaf ve Şeria Bakanlığı. Şeriye Bakanlığı.
Yani evkaf ve şeriatla ilgili
Nerede kurulması ve düşünülüyor? Yani böyle bir şey Böyle.
yok, böyle bir, bir olay yok.
Yok.
Bakın İslam Birliği adı.
İslam Birliği adı altında.
İslam Birliği'nde halife eskiden de öyleydi. Yani halifelik ve hilafet denilen yer seküler bir kurum. Yani hilafet dediğimiz yer Kur'an'da yok. Hadislerde de yok. Sadece ve sadece dini işleri yönetmek için mecburen ortaya çıkmış olan dünyevi bir kurum. Şimdi babadan oğula intikalle halife malife olunmaz. Bu iş seçimle oluyor. Seçimle olması gerekirken Osmanlı'da padişah bilmem kimin oğlu da halife padişah oluyor.
Evet.
Şimdi bu olmaz. Mustafa Kemal de bunu görmüş. Dolayısıyladır ki evet.
Evet. Ee, şimdi hemen döneceğim. İsterseniz tapınak şövalyelerinden çok bahsettik. Ekran başındaki onu yapacağız.
Bu halifelik bitsin mi bitmesin mi?
Hemen e, bu V T R'nin
Ha.
Önce V T R'miz vardı.
arkasından.
Evet.
Ha.
Çünkü ekran başındaki izleyicilerimiz şunu sormuşlar. E, tapınak şövalyeleri kimdir? Kısa bir V T R'miz var. Ardından konuya devam edeceğiz. Buyurun.
Tapınak şövalyelerinin bilinmeyen sırları. Masonlar ve illuminati tapınak şövalyelerinin devamı mı? Hristiyanken satanist mi oldular? Vatikan tarafından neden aforoz edildi? Son yıllarda adı yeniden duyulmaya başlanan tapınak şövalyeleri aslında Haçlı ordusunun askerleri tarikatlerinden biri olarak kuruldu. Katolik Kilisesi'ne büyük hizmetleri bulunan tapınak şövalyeleri, Haçlı seferleri sırasında Araplara yaptıkları zulümlerle adı, adını duyurdu. Yakılarak öldürüldüler. Savaşlar sırasında yağmaladıkları mallarla servetlerini büyüten tapınak şövalyeleri Katolik Kilisesi tarafından yakılarak idam edildi. Masonlar ve illuminati tapınak şövalyelerinin devamı mı? Ancak tapınak şövalyelerinden bazıları yer altına inerek hayatta kalmayı başardı ve günümüzde hala yaşamlarını sürdürüyor. Şimdilerde illuminati ve Masonların tapınak şövalyelerinin devamı olduğu söyleniyor. İlluminati üyeleri satanist mi? Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz satanistliğin tapınak şövalyelerinden bu yana illuminati tarafından yönlendirildiği iddia ediliyor. Vatikan'ın geçmişten bu yana gerek tapınak şövalyelerine gerekse Illuminati'ye savaş açtığı biliniyor. Peki bir dönem Vatikan'a büyük hizmetleri bulunan tapınak şövalyeleri